Merhaba arkadaşlar, yeni bir ders videosuyla karşınızdayım. Bugünkü türkümüz Muallim Bona çalışmasını yapmıştım. Dersimize katılmadan önce bona çalışmasını izlerseniz sizler için çok daha faydalı olur. Birkaç ders daha dörtlük ve sekizlik notalar üzerinde duracağız. Daha sonra nota kalıplarımız değişecek, zorlaşacak. Ama bizler zorlukları aşmak için buradayız. Hep birlikte çalışıp ve başaracağız arkadaşlar. Bona dersinde bahsetmiştim. Birinci dolap, ikinci dolap olayımız var. Arkadaşlar, bunu bağlama üzerinde anlatacağım sizlere. Yine son portemizde la'larımızı la karar olarak alacağız. Hemen dersimize başlayalım. Si bemol 2'yi kullanacağız. Bağlamamızda 5. perdemiz orta telde arkadaşlar. İkinci parmakla basacağız. Notamız 2 dörtlük yazılmış. İlk 3 ölçüyü okuyorum. Aynı zamanda çalıyorum arkadaşlar. 8'lik notamız mızrap vuruşları üst alt. Dörtlük notamızın mızrap vuruşu ise üstten olacak şekilde çalacağız. Evet. Do, re, mi, mi, re, re, mi, do, mi, re. İki noktamız olduğu için tekrar başa dönüyorum. Do, re, mi, mi, re, re, mi, do, mi, re. Devam ediyorum. Do, re, re, do, si, si, do, la, la, si. İki noktamız var. Aynı zamanda la, la, si birinci dolap arkadaşlar. Röprizden sonra başa dönüyorum. İkinci döndüğümde birinci dolabı değil, ikinci dolabı çalacağım. Yani la, la, si'yi atlıyorum. La, la, la ile bitiriyorum arkadaşlar. Do, re, re, do, si, si, do, la, la, la. Burada la'ları la karar yapıyorum. Tekrar baştan alıyorum arkadaşlar. Do, re, mi, mi, re, re, mi, do, mi, re, do, re, mi, mi, re, re, mi, do, mi, re. Devam ediyorum. Do, re, re, do, si, si, do, la, la, si, do, re, re, do, si, si, do, la, la, la olacak arkadaşlar. Okumadan çalıyorum bir kez arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Yine bu türkümüz içerisinde mesela dörtlük notaları süsleyebiliriz arkadaşlar. Nasıl süsleyeceğiz? Mesela mi notamız var. İkinci ölçümüzde. Mi nasıl süsleriz arkadaşlar? Yani o dörtlük notanın süresince bu mi'yi burada süsleyebiliriz. Mi'ye vuruyorum ve hemen bir altındaki natürel fa notasında ikinci parmağımla çarpıyorum. Yine do sesimiz var. Baş parmakla orada dörtlük notamız. Bunu da üçüncü parmakla do diyezden süsleyebiliriz arkadaşlar. Do, do. Yine si sesimiz var. Sonda, birinci dolabın sonunda si'ye vuruyorum. Bir altındaki perdede üçüncü parmağımla natürel si'den süsleyebilirim. Uygulama olarak gösteriyorum. Tekrar. Tekrar yapıyorum. Değil mi arkadaşlar? Bu çalışmaları yavaş yavaş yaparsanız hem parmaklarınız alışır arkadaşlar, hem de biraz daha türkülerimize lezzet katmış oluruz. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Yorum ve önerilerinizi videoların altına yazabilirsiniz. Biz de elimizden geldiği kadar sizlere yardımcı olmaya çalışacağız arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.